يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك.
İnsanda yerleşik büyük küçük tasavvuru huduri bilgidir. Husuli bilgi değildir. Büyük ve küçük tasavvuru huduri bilgidir, husuli bilgi değildir. Büyük olanı bilmek için insani akla bile gerek yok. Hayvanlar bile cüssesi kendisinden büyük olanı gördüğü zaman geriye çekilirler. Çünkü büyük küçük tasavvuru hipotalamusa yerleştirilmiştir. Ama bu tasavvur relatiftir. Relatiftir, görecedir. Neye? 5, 3'e göre büyük, ona göre küçük. Ney neye göre büyük küçük. Ama Allah'ın büyüklüğü görece değildir. Allah kıyaslanamaz büyüktür. Büyüksün ilahi, büyüksün büyük. Büyüklük yanında kalır çok küçük. İslam insan idrakini bir noktadan alıp kemale doğru ulaştırmada rehberlik sistemidir. Evet. Maide 3. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti. İşte bugün dininizi size ikmal ettim, nimetimi itmam ettim. Fakat Müslümanların aklı hala büyüklük meselesinde cismani büyüklüğe takılmıştır. Maalesef böyledir. Cismani büyüklüğe takılmıştır. Peygamberimize mucize olarak Kur'an verilmiştir. Kur'an'da peygamberimize verilmiş ikinci bir mucizeden bahsedilmez. Peygamberimize verilmiş. Hatta mucize isteyenlere denir ki şiddetle bu kitabı indirmiş olmamız ona mucize, size mucize olarak yetmedi mi? اَوَلَمْ يَكْفِهِمْ اَنَّا اَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ. Bizim bu kitabı ona indirmiş olmamız size mucize olarak yetmedi mi? Yetmedi diyen bildiği yere kadar gitsin. Bize yetti. Evet. Kur'an'dan 170 yıl sonra, 200 yıl sonra hatta Es-Sira sahibi 10 tane kaydetmiş. 10 tane. Şimdi Kur'an'da, Kur'an'dan başka yok. Kur'an'dan 200 yıl sonra 10 çıkıyor. 200 yıl sonra yalnız. Çok ilginç. Ondan 200 yıl sonra Maverdi A'lamun Nübüvve'de bunu 4'e katlamış. 450, 400 yıl sonra, 430 yıl sonra 40'a çıkmış. A dursak ya, durulur mu? Bir kere yola çıktın. Ondan 100 küsür yıl sonra, yani 170-180 yıl sonra Kadı İyaz'ımız ele almış, bunu 130'a çıkarmış.
Orada da kalmamış. Ondan sonra İbn Kesir'imiz bunu almış, El Bidaye ve Nihaye'de bağımsız bir başlık açmış kitap. Orada bunu 300'e çıkarmış. Ondan 200 yıl sonra, affedersiniz, ondan 50 yıl sonra 900'e çıkmış, ondan 150 yıl sonra 3000'e çıkmış. Şu anda 3000 tane mucizemiz var. Nur topu gibi. Maşallah nereye ekmişler de nerede bitmiş. Ama işin garibi peygamberimizin bunlardan haberi yok. Bu kadar mı gerçekten koptuk? Bu kadar mı kıymete kanaatsiziz? Bu kadar mı David Copperfield miydi, neydi o? Bu kadar mı meraklısıyız onun? Yani biz peygamberi bu kadar mı illüzyoncuya dönüştürmeye meraklıyız? Biz galiba karıştırmışız bir şeyleri. Peygamberlikle illüzyonu karıştırmışız. Hani öyle diyordu ya, peygamber sen devemi kaybettim yerini söyle bana demişti de peygamberimize. Gelmiş bedevi. Bunu bedevi yapıyordu ama. Bedevi yapıyordu. Yani bedevilikten hala nasıl kurtulamadığımızı gösteriyor. Orada bulunan sahabeden bir tanesi kolunu tuttu adamın. Ağır bir küfretti. Efendim <laughs> dedi işte öyle. Gel dedi, onu o bilmez ben bilirim dedi, gel. Yani küfrünü onaylamıyoruz. Zaten peygamberimiz de asla bir daha böyle yapma dedi. Bir daha konuşma. Yani böyle yapma değil, böyle konuşma dedi. Ağır konuşma dedi. Küfretme dedi. Sebbetme dedi. Yani onu onaylamıyoruz ama ikinci tarafına bakar mısınız? Onu o bilmez, onu gel benden sor. Evet. Muhtemelen bir iki çırpıştıracaktı arkada. Efendim. Eyvallah. Aynen olmuş bir olay. Sahabenin tavrına bakın. Gerçek sahabinin tavrı ve bu ümmetin tavrına. Yani bedevinin tavrına nasıl dönüverdik? Nasıl dönüverdik? Değil mi? Peygamberimiz çocuğa soruyor, medyum çocuğa, kalbimden bir şey tuttum bil bakalım. O duh diyor, Ömer burayı şeytanlar bastı hemen terk edelim. Meğer Duha suresini tutmuş. Bilmiş işte. Hadi öpelim elini ayağını, gir sıraya. Bu mu? Bu mu yani? Bu ümmetin hali bundan farklı mı şu anda? Eyvallah.